Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı günler abi kardeşler. Allah Teala maddi manevi selamet versin. Bugünkü videomuzu ne için çekiyoruz? Bizim hepinizin bildiği üzere damımızda çandırlar, yabaniler çok olduğu için özellikle yavrusuz, yumurtası olmadığını düşündüğümüz genç kuşları şöyle bir köşede yemliğimiz var. Yemliğin içine giriyorlar vesaire, cürüklerimizi hastalandırıyorlar. Uçuruyoruz, damdan ayrılmıyorlar diye. Gülnar'da bulunan Gülnar'da bulunan Can Pet Shop kardeşimiz var. Can Pet Shop kardeşimize e, görüştük. Doğaya, ekolojik dengeye katkı olsun diye Gülnar'da da yabani çandırın olmadığını söyledi. E, atmacanın vesairenin çok kuşlarını aldığını söyledi. Bizde de çok çandır olduğu için buradaki e, damda bizi aşırı derecede rahatsız ediyorlar. Yani Allah Teala'nın vermiş olduğu bir cana kıymak bizlere de yakışmıyor. Vebalini almamak, günahına girmemek babında da gördüğünüz gibi damda hep yabaniler geziyor. Yani o kadar on on bir tane falan muhtemelen yakaladım. Ee, şimdi bu kutuya atıp göndereceğiz. Ekolojik dengeye e, katkı olsun diye Gülnar'a göndereceğiz Allah'ın izniyle. Oradan da salım videosunu zaten Can Pet Shop kardeşimiz çekecek. Şöyle çandırları da gösterelim. Kaçmazlarsa. Kamera biraz bulanık gösteriyor ama gördüğünüz üzere böyle çandırlar var. İçinde bir tane de siyah var. Şöyle. Genellikle dişili erkekli. Yani bakıcı yapmak isteyenler var. Yani kırpıp özgürlüğünü kısıtlasak günahına gireceğiz. Ondan sonra kesime gönderen abi kardeşler var. Ee, kestirsek kendi hobimiz için, zevkimiz için kestirmiş olacağız. Adamlar kesip yiyorlar ama Allah'ın verdiği canı Allah alır. Sonuçta biz bunun vebalini çekemeyiz. Yani günah bu. Sonuç itibariyle burada yabaniler de yaşıyor. Kolu komşu da rahatsız oluyor. Bunları o yüzden yakalıyoruz bu şekilde. Gülnar'a salacağız. İnşallah geri gelmezler. E, posta güvercinleri biliyorsunuz salındığı zaman geri geliyor. Hatta biz işaret olsun diye kanat uçlarından ufak bir kırptık. Kuyruk uçlarından da kırptık. İnşallah e, Can Pet Shop kardeşimiz de Şey yapabilirsek oradan da videosunu çekti mi bu videoyu, iki videoyu pil, buradan gönderim videosuyla kuşları birazdan kutuya dolduracağım. Tek olduğum için de videoyu burada sonlandıracağım. Orada da salım videosunu e, Can Pet Shop kardeşimiz çekince bize atacak. Bunu birleştirip YouTube kanalımıza atacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım inşallah. Cümleten tekrardan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Mustafa hocamızın dediği gibi de çandırlardan bayağı bir sıkıntı yaşamıştı kendisi. Biz de kendisinden rica ettik. Bizim ben Mersin Gülnar ilçesinde yaşıyorum. Buranın da böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Doğanın dengesini sağlamak için belirli sayıda gözle görülemeyecek şekilde çandır sayısı vardı burada. Mustafa Şanlıel hocam da bizi kırmayıp bu, bu tarafa gönderdi. İsteseydi orada başka türlü yok da edebilirdi. Kendisi hayvansever olduğu için içi el vermedi. Buraya gönderdi. Hem doğanın dengesi hem hayvanlar daha rahat şekilde. Buranın havası temiz. Çok güzel bir yere göndermiş oldu. Yani doğanın dengesi tamamlanmış oldu. Güzel bir video çekelim dedik arkadaşlar size. Gerçekten de güzel bir şey. Yani bazı arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz çandırı kesiyorlar vesaire. Yani çok farklı şeyler yapıyorlar. Ama biz canlı hayvanların hepsini sevdiğimiz için böyle bir şeyde bulun- bulunmak istemedik. Sağ olsun bizi de kırmayıp bize gönderdi. Biz de şimdi sizlerin gözü önünde çandırlarımızı açıp uçurup doğamıza katkımız olacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir açalım. Maşallah maşallah. Benim çandırlar da kalktı vallahi arkasına. Vallahi benim çandırlar geldi de onlar direkt yatırdı, başka yere doğru gitti vallahi. Mustafa hocam, çandırların hepsi bir yana gitti. Bir anda kayboldular. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.